Ve şimdi dur ve kendine bir bak. Hayatında yolunda gitmeyen bir şey varsa sorunu dışarıda arama. Ondan kaynaklanıyor, ülkeden kaynaklanıyor. Bunun yüzünden, şunun yüzünden ben bunu yapamıyorum. Dış etkenler bize engelmiş gibi gözükebilir. Ama asıl engel olan şeyin içimizde olduğunu, yani bizim bedenimizde bizden kaynaklandığını görebilirsek hayatta, o zaman daha ileriye, daha istediğimize ve en eforsuz bir şekilde ulaşabiliriz. Bu ne demek? Kendi hayatınıza bakın. Ne kadar çok dışarıda sorun varsa o kadar mutsuzsunuz. Ve bu sizin iç dünyanızı da etkiliyor. Peki bu sorunların hepsinin gerçek olmadığını söylesek, bunların sadece bir düşünce olduğunu, kendimiz bunları sorun olarak gördüğümüzü, herhangi bir başarısızlıkta ya da yapamadığımız bir şeyde dışarıyı suçlamanın en kolay şey olduğunu düşünüyoruz, görüyoruz hayatımızda. Ve gerçekten de öyle değil mi? Hepimize nasıl öğretildi? Ekmek aslanın midesinde. Hayat, dünya çok zor. Ne oluyorsa onun yüzünden oluyor. Oğlum, evladım, kızım, arkadaşım, dostum, sevgilim, ona dikkat et. Şuna dikkat et, buna dikkat et. İnsan bilgeliğini, insan yaratımını, insan ihtiyaçlarını hep içeriden karşılar. Hiçbir şeyin etkisi bize dışarıdan yok. Hiçbir şeyin etkisi yok. Her şey içimizden kaynaklanarak dışarıya çıkıyor. Siz mesela çok aşırı derecede üzgünsünüz. Hep aynı örneği veriyorum ama bu örnek çok iyi. Ben babamı kaybettiğimde o kadar çok üzgünüm ki bütün sevdiklerim yanıma geldi. Eşim, annem, kardeşlerim, ailem, akrabalarım, dostlarım. Hepsi beni iyi etmek için bir şeyler söyledi. Kardeşim başın sağ olsun. Öyle olur, şöyle olur, böyle olur. Bak yaşam devam ediyor, bak öyle oluyor, bak böyle oluyor. Ve bunların dışında daha da üst bir şey yapsalar, dünyayı bana verseler o anda anahtarını, evet, evet arkadaşım bu anahtar artık dünyanın ve dünyanın tek hakimi sensin. Bu anahtarı al dese o anda. O anda yine mutlu ve hayalini kurduğun şeyi elde etmiş olsan dahi seni çok aşırı derecede mutlu etmeyecek ve istediğini vermeyecek. Bunun sebebi nedir? Bakın. Aa evet. Her şeye sahip olsam bile o an üzülüyorum. Demek ki bu içeriden geliyor, dışarıdan gelmiyor. Dışarıdan beni kimse nasıl mutlu edemiyorsa o anda, hiçbir şey mutlu edemiyorsa, mutlu gibi gözüküyor olabilirsin. Hafif mutlu hissediyor olabilirsin. Ama içinde bulunduğun durumu değiştiremiyor. Asla değiştiremiyor. Onu bir tek kendin değiştirebiliyorsun. Kendin onu yaşayarak, kendin onu hissederek değiştirebiliyorsun. Yani kötü durumdayken dünya üzerinde olan hiçbir şey, yani bütün iyi şeyler seni iyi etmiyorsa, peki sen iyi bir durumda olduğunu düşünürken gerçekten dışarıdaki kötü şeyler neden sana etki etsin? Bu gerçek olabilir mi? Bakın olaya böyle bakın. Bu gerçek değil. Yani içinizde siz iyiyseniz dış dünyanın hiçbir etkisi olamaz hayatınızda.